Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Google'un kişisel kullanıcı hesabı oluşturan kullanıcılarına ne tür uygulama ve imkanlar sağladığını kısaca anlatmaya çalışacağım. Aslında bu uygulamaların birçoğunu zaten hemen hepimiz günlük hayatımızda sık sık kullanıyoruz. Fakat yine de bu uygulamaların neler olduğunu, ne işe yaradıklarını ve bu uygulamalara nasıl erişebileceğimizi hızlıca göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, herhangi bir internet tarayıcısı ile ulaştığımız Google ana sayfasının sağ üst kısmında kişisel Google hesabımıza giriş yaptığımızı da gösteren bu simgenin hemen yanında yer alan ve küçük küçük karelerden oluşan bu simgeye tıkladığımızda tüm Google uygulamalarına kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Hemen hızlıca bu uygulamaların birkaçından bahsedeyim. Öncelikle arama uygulaması. Belki de hepimizin günde onlarca defa kullandığı ve ihtiyacımız olan herhangi bir bilgiyi internet üzerinden hızlıca arayıp bu bilgiyi elde etmemizi sağlıyor. Yine bu kısımdan ulaşabileceğiniz haritalar uygulaması sayesinde yaşadığımız şehir, ülke veya dünya üzerindeki herhangi bir yerin harita bilgisine ulaşabiliyor ve hatta sanal bir şekilde dünyanın bir ucunda yer alan sokak veya caddelerde rahatlıkla gezinebiliyoruz. Yine hepimizin günde defalarca kez girip müzikler dinlediği, videolar izlediği ve hatta benim de sizlere bu eğitim videolarını paylaştığım şekilde kendi kişisel kanalınızı oluşturarak kendi videolarınızı paylaştığınız YouTube var. E-posta gönderip almamıza imkan tanıyan Gmail var. İhtiyaç duyduğumuzda sesli ve görüntülü bir şekilde hatta ekranımızı veya dosyamızı da paylaşarak eş zamanlı olarak toplantı yapmamıza imkan tanıyan Meet var. Dosya veya klasörlerimizi depolamamıza ve dilediğimizde başkalarıyla paylaşmamıza imkan tanıyan Drive var. Bu bölümde Google'un kullanıcılara sunduğu bu uygulamaları detaylı bir şekilde inceleyebilir, İhtiyacınız olduğunda ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz.